Herkese merhaba, ben Mükellef'ten Merve. Sizlerin hayatını kolaylaştırmak için hizmetlerimizi tüm hızıyla geliştirmeye devam ediyoruz. Bu bölümde sizlere e-ticaret sürecinde yaşadığınız zorlukları kolaylaştıracak ve vakit kayıplarının önüne geçecek e-ticaret entegrasyonumuzdan bahsedeceğim. E-ticaret üzerinden yaptığınız işlemler için e-fatura otomasyonu ve kargo entegrasyonu çözümlerini mükellef kullanıcılarına özel avantajlı abonelik paketimiz ile deneyimleyebilirsiniz. Ön muhasebe uygulamanız ve e-ticaret mağazanız arasında entegrasyon sağlayarak sipariş yönetiminden faturalandırılmaya, stok takibinden kargolamaya kadar tüm süreçlerinizi en verimli şekilde yönetmenizi sağlıyoruz. Mağazanıza sipariş düştüğü andan itibaren siparişlerinizin faturalandırılmasından kargoya verilmesine kadar tüm süreçleri e-ticaret entegrasyonumuz ile otomatik olarak gerçekleştirebileceksiniz. Üstelik tüm bu işlemler yaklaşık 5 dakikanızı alır. Satışlarınızı faturalandırma, ön muhasebeyi işleme, kargo fişi oluşturma ve ürünleri tek tek stoktan düşme gibi işlemler otomatik olarak sizin yerinize yapılır. Siparişlerin işlenmesi otomatik olarak gerçekleşeceği için elle herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmaz. Faturalar müşterilerinizin girmiş olduğu sipariş bilgileriyle oluşturulur. Siz de e-ticaret operasyonlarınızı sadece mükellef müşterilerine özel avantajlı abonelik paketiyle yönetmek isterseniz mükellef panelinizden hemen başvuru yapabilirsiniz. Mükellef olarak sunduğumuz hizmetlerle işletmenizi her zaman bir adım daha ileri taşımayı amaçlıyoruz. Yeni hizmetlerimizle ilgili sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.